Merhaba arkadaşlar. Bugün car parking çekiyoruz ve car parkingde arkadaşlar, bunda ekran var mı? Yok ama ekranda video izleyeceğiz arkadaşlar. Yapalım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar, önce bir tane ekranı olan araba seçiyoruz. Ve ekranı büyük olsun arkadaşlar. Ve hemen çıkıyorum şu an. Uygulamaya gireyim. Arkadaşlar, şu an girdim o uygulamaya. Ve kanalıma girdim arkadaşlar. Şu an abone de olamadım. Çünkü bu farklı uygulama olduğu için direkt istiyor arkadaşlar. Buradan bir video seçelim. Mesela şuradan hangisini seçsek arkadaşlar? En sonki videoyu izleyelim. Arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada bir tane şey var arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz.
Açılır pencere var arkadaşlar.
Uzun zamandır çekmiyorduk ve arkadaşlar ben çekmeden önce şöyle bir ev yapmıştım.
Yazan. Ona tıklıyoruz arkadaşlar.
Şunu açayım.
Tıklıyoruz arkadaşlar. Bir tane tıkladığımız için o çıkıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, geliyor. Şöyle bir ev vardı, yarım kalmış galiba.
Ve oyuna giriyoruz da neden bu böyle oldu ki?
Evet, ben yaptım
Sileyim arkadaşlar, ben yeniden bir giriş gireyim arkadaşlar.
arkadaşlar ya.
Olmadı da.
Kuzenim yapmıyor.
Bunu tam ekran olmuyor arkadaşlar. Hemen video değiştireyim o zaman.
Kuzenim yapmıyordu arkadaşlar.
Bunda olur mu? Evet arkadaşlar, bunda oldu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var ve bana bu görevler verecek.
Hemen oyunumuza yeniden giriyoruz ve buradan başlıyoruz.
Ben de o görevleri yerine getiremezsem oradaki cezaları yapacağım.
Başlayınca görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi arabanın içine gireyim.
Shelly ile
Ve arabanın içine girdik.
Knockout'a giriyorsun.
Şimdi arkadaşlar öbür video açık olduğu için ses gelebilir.
Ve iki maç kazanmazsa hiç
Yani hemen bunu küçültüyoruz ve buraya ayarlıyoruz arkadaşlar.
Knockout'ta zaten iki maç kazanır.
Oraya ayarladığımız için
Arkadaşlar, Knockout'a girin. İki tane
arkadaşlar oraya tam olarak ayarladık.
Evet. Yani
Arkadaşlar, şimdi bunu ayarladığımız için basıyoruz buradan gaza.
ve şu an bana ateş ediyorlar ve dibine girmeliyim ve zaten ben
Ve burada arkadaşlar sanki oradan izleyebiliyoruz arkadaşlar o videoyu. Biraz oyunu kastırıyor olabilir arkadaşlar.
arkadaşlar kaybediyorum.
Zaten de kastırıyor arkadaşlar oyunu.
Hayır hayır hayır.
Araba da hızlıymış ha. Arkadaşlar kliplerden gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
3 megadan bir şey çıkar inşallah.
Şu an bir tane arkadaşlar bir tane oyun buldum.
Bana niye Sen öldün.
Ve onu da oynayalım mı oynamayalım mı size soracağım da 500'le duvara girdik ha.
Bir tane kesildi, lütfen yeniden.
Giriş yapmaya geldim.
Şu an arkadaşlar tam olarak güzel bir şekilde duruyor.
Galiba. İnşallah maçtan çıkalım.
Sen gerçekten orada gibi oldu karanlıkta.
En knockout player olmuyor.
Arkadaşlar. Sıyırdım ha. İyi kaçtım arkadaşlar.
Zaten kaybettim.
Şimdi arkadaşlar bunu buradan izleyebiliyoruz.
Getir. Açıyorum. Abi.
İstediğimiz her şeye bakarken izleyebiliyoruz.
Yes.
Arkadaşlar bu videoda da 3 tane karakter çıktı.
Devam ediyorum.
42 tane mega kutu açmıştım.
Arkadaşlar şu an ben başlıyorum ve El Primo çıktı.
Abone olun. O kadar mega kutu açtım yani arkadaşlar.
3 oldu.
Ve 500'e gidiyoruz.
Bir şey çıkmadı. Bir tane Bir şey çıkmadım. El Primo çıktı.
Şu an arkadaşlar pert oldu araba galiba.
Daha ve ilk şeyde şey mi?
Ve arkadaşlar bunu istediğimiz her şekil, her şeye de sığabiliyoruz arkadaşlar.
Oha hepsi mi geliyor? İnşallah olmaz. Olmaz.
Her şeyi de koyabiliyoruz. Bu uygulamanın linkini de koyarım aşağıya.
Görevim. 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 Ha, görev.
Puri Tuber, yani PureTuber diye yazılışı var arkadaşlar. Oradan izleyebiliyoruz videoyu. Böyle izleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve ben çok seviyorum bu böyle başka oyun oynarken izlemeyi ve arkadaşlar böyle ne diyecektim ben?
El Bravo seçeceğim.
Unuttum arkadaşlar. Ben böyle bazen öyle unutuyorum arkadaşlar ve bunu size gösterdiğim için hemen ben burada top speed yapalım arkadaşlar.
Amacım ne? Amacım oyunu
Video hemen dedik.
zor olacak.
Hemen bitmesin diye top speed yapalım arkadaşlar.
Tek söyleyebilirim. Ve bunun karşısında iki tane birinci olursam.
Oyun az önce bir şey oldu, fark ettiniz mi arkadaşlar?
Sonuncu mu? Hayır, birinci olacağız.
Buradan single play'den highway girelim ve top speed bakalım arkadaşlar bu arabanın da.
Yoksa birinci olamaz. Emin Omega kutu ceza. Ceza alıyor bana göre.
Gösterdiğim gibi bu videomuzda böyle olacak ama bitiş için ben bunu siliyorum şu anki videoyu.
Tamam zaten birinci olamazsam. Birinci
Ve arkadaşlar videonun sonuna yakın bu arabanın top speed'ine bakalım dedim. Bu duvara çarpar ki şöyle. Tamam. Ben şimdi buradan şuraya geleyim arkadaşlar. Oraya geleyim. Ondan sonra şöyle bayağı da bütün yollara geçeriz. Şöyle son gaz bir basayım. Arkadaşlar araba kalkıştı bile efsane. Ses yok. Ses çıkmıyor arabadan arkadaşlar bu arada. Evet 400'e ulaştık arkadaşlar. 400 500'e varırız. Yol bitti.
Yol bitti arkadaşlar. Bitmemiş, bana öyle geldi. Ya o kadar hızlı gidiyordum. Yol bitti sandım. Durdum. Zaten yol şurada bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların devamlı gelmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız ve videoyu hemen bitirmiyorum arkadaşlar. 10 dakika olunca bitireceğim videoyu. Hemen söyleyeyim dedim onu da. Ve arkadaşlar top speed'ine bakıyoruz. Konuşamıyorum arkadaşlar ben bugün. Gazlıyorum arkadaşlar şu an. Bayağı hızlıyız. 400'e gidiyoruz şu an. Şu an 400. Hayır. Hayır. Kurtardık ha. 400. 500. Bayağı hızlı gidiyoruz ha arkadaşlar. Düşünsenize bir tane böyle 500'e giden arabayla yoldan geçiyorsunuz, yarışa giriyorsunuz yanlışlıkla. Ondan sonra sizi adam bitiriyor. 600'e varır mıyız? Varırız inşallah. Ama zor gibi. 580. Oha, ne kadar gelmiş. 582 de lütfen çarpma orada bir yerde. Hayır, hayır. Arkadaşlar, araba delirdi şu an. Ve az önce iki kere havada döndüm, fark ettiniz mi? Yani arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Birazcık zor, oyun kasıyor olabilir ve bye bye.